Hı. Öyle çek. Şu an çekiyor. Çekiyor değil mi? Silahı göster.
Şöyle göster.
Işığını tut bakın.
Ya şöyle göster. Aldın mı? Sen arabaya yaslan ki.
Hı. Dur bir dakika. Hı.
Böyle iyi mi?
He, ileri git, ileri ayakta burada çıkma ki, ileri git böyle. Güzel bir poz ver. Hı.
Oldu mu böyle?
He, tek elinle tut sen de hayret bir şey ya. He. Tamam dur. Ateş çıkmıyor ki.
Çıkıyor, ben görmüyorum.
Yok.
Senin
Daha karanlığa git. Bırakma ha mermi öyle elinde patlar. <laughs> Getir bana ver. Şarjörü düştü ha.
bozuk mermi ha.
Şu karanlığa geçsene Sezgin.
Hala bak. Sıkıyorum ha.
He. Tamam dur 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 hop. Böyle geç. Karanlıkta iyi görünüyor.
De.
Bitti mi?
He.
Tamam. Çekmiştir.
Dur şeyi de alayım. Dur o 6 taneyi de alayım.
Ne? Yok yeter.